Fondöten hilesi deneyeceğiz. Bütün gün yüzünüzde kalıyormuş. Öncelikle cildimizi nemlendiriyoruz. Özellikle böyle yaz sıcaklarında falan fondötenin dayanmasını, kırışıklıklarınıza dolmamasını, bütün gün kıpırdamadan kalmasını sağlıyormuş. Şimdi bu adımda çok az, çok fazla değil. Transparan toz bir pudrayı şöyle uygulayacağız. Bunun üstüne sabitleyici sprey sıkın diyor. Bu Essence'ın Keep It Perfect sabitleyici spreyini seviyorum. Bunu uygulayacağım. Biraz kurumasını bekleyeceğim. Matlaştırıcı ve nemlendirici uygulayacağım. Şuralarıma ben Benefit'i seviyorum bu arada. Şimdi fondöten uygulayacağım. İnce ince uygulayacağız. O yüzden elime alıp uyguluyorum. Bir şey diyeceğim. Çok iyi duruyor ürün cildimde. Tabii söyledikleri gibi olacak mı kalıcılığı? Şu makyajımın geri kalanını yapayım bir. Bence bu yağlı ve karma cilt için çok işe yarayacak bir yöntem olduğunu düşünüyorum ama kuru ciltte ne hale gelecek ben size günün sonunda söyleyeceğim. Şu an cildim porselen gibi duruyor gerçekten. Beklediğimden iyi bir yöntemmiş gibi geliyor. Açıklamalar kısmını o yüzden mutlaka okuyun.